Gençler, bugün sizlerle beraber DLS 24 oynuyoruz ve bugün maçımız ne? Grup maçı ama ne grup maçı? Şampiyonlar Ligi grup maçına doğru gelin gençler. Evet, gördüğünüz gibi benim kadromda şu ekranlarınıza geldi. Rakip Napoli. Rakip Napoli. Kadro biraz kötü. DLS 24'te böyle kadrolar güzel yapmak biraz zor oluyor. O yüzden kadromuz biraz kötü olacak. Ama ilerleyen zamanlarda geliştireceğiz kadroyu tabii ki. Arturo Vidal'imiz var. Bizde en iyi oynayan 80'lik oyuncu. İnşallah Napoli'yi yenip bu arada 4 puanız ve ikinciyiz. Bu maçı alırsak büyük bir ihtimalle 1 puan yani birinci olabileceğiz. Takımda bir eksiklik varmış. Figueiredo sakatmış. Figueiredo'yu da zaten biliyoruz zaten. Galatasaray'da oynayan bir oyuncu. CM Dowell'ı alıyorum ben. Onun yerine Dowell yeni transferim. Onu aldım. Evet, rakip Napoli, o zaman başlama vuruşu diyelim gençler. İnşallah bu videoya abone olmuşsunuzdur ve eğer bu videonun sonunda da beğenirseniz like atmayı unutmayın gençler. Hadi bakalım, haydi 3 puan için saldır. Saldır hayal kulübü. Saldır hayal kulübü. İşte hava yağmurlu saat 1.
Welcome to the match, and quality players on here today.
Saat 1'de nasıl hava yağmurlu oluyor?
Just sit tight and enjoy the game.
Öğlen daha hocam. Öğlenin şeyi olması gerek. Sıcağı olması gerek yani. Hadi bakalım. Bunu yenersek yani gruptan çıkmayı garantiliyor olabiliriz. Bak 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 bak. Şunlara bak.
I've just been handed the team sheets.
Şampiyonlar Ligi şeylerinde giymişler hakemler.
Let's see how they'll line up.
Haydi bismillah bismillah. Eğer gol atarsak ne oluyor?
Just a pick strong lineup today.
Tabii ki de salla kafaları salla.
No real surprises.
Salla. Buraya da ben müzik eklerim.
And this is the 11 unveiled by the home team.
İnşallah gol yemeyiz dileklerimizde. İşte iki takımın kadroları ekranlarımıza geliyor. Bruce Wayne'le alaka ben kendi adımı koyarım. Onu da değiştiririz bir ara. Türkiye'liyiz ama yine de Türk'üz. Bir tane gümüş madalyamız var.
They've elected to go for a 4-1-2-3 formation.
3 tane ise şampiyonluğumuz var gençler. 3 tane. Napoli'nin kadrosu gerçekten bayağı güzel bir kadro.
Popular lineup, a mix of a solid defence with an exciting attack.
Benimkinden şahsen daha güzel bir kadro şu anda. Haydi o zaman başlayalım. Buznic rakip takımla sarıldı. Ve maç başlıyor. Haydi gençler haydi. Haydi Dream Fest'e haydi. Haydi hayal kulübü, haydi hayal kulübü haydi. Bu arada yorumlara yazın. Hangi yani takıma hangi adı koyalım? Buna yorumlara yazın. Bir de DLS 24'ün şöyle bir kötü yanı var. Mesela ok çubuğunu nereye yöneltirseniz sadece oraya pas edin.
Ah, good passing on display.
Mesela bunun gibi. Bunun gibi. Şuraya attım. Dinledi.
Defender then back on the ball.
Van Amersfoort. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim şuraya almam gerek şunu. Tamam. Şimdi odaklanalım. Şöyle. Buznic.
Gray.
Gray. Cornell. Çıkmakta zorlanıyoruz. Bu arada abone olmayı unutmayın. Tekrar tekrar hatırlatıyorum. Ama nereye oynadın sen?
He steps up to steal the ball.
Nereye oynadın sen? Dikkat, yedik golü, yedik golü. Ben bu arada yerini biliyorum. Harikasın, kim o?
And this really takes the pressure off the defence.
Alnından öpeceğim onu. Sen şuraya oyna. Ama bak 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 bak, çıkamıyorum gençler. Bu takım böyle değil cidden.
Oh, well intercepted.
Bak. Kamera arkasını bir sizi izletmek istiyorum.
Oh, confident defending.
İnşallah kamerayı bir arada açık unuturum da. Videoyu açık unuturum da bir maç yapıp izleyin bir.
İbo Sane. Sane. Sane'nin pası. Traore. Traore. Traore'nin pası Vidal'a. Vidal. Arturo Vidal. Bayern Münih'in oyuncusu.
This player's taking charge and moving down the flanks.
Arturo Vidal. Arturo Vidal. Bir dakika. Bekle bekle bekle.
Won the ball.
Osimhen geçirme. Geçirme, harikasın, geçirme.
Good interception.
Geçirme. Verdim Bingham'a. Bingham. Şöyle bir ara pasım var. Traore'ye nefis pas.
This is Toure.
Traore. Double. Verdim Vidal'a. Adını sandı bilmediğim oyuncularla. Gole mi gidiyorum?
Surely now.
Traore. Ah, olmadı olmadı.
That strike was off target.
İlk golümüzü atacaktık, olmadı ya. Bu maçı almamız gerek gençler. Yani bu maç böyle yani.
Let's take another look at that effort on goal.
Şımarmayacaksın. Adam akıllı oynayacaksın. Bak şu pasa bak bak. Kim kaçırdı? Traore mi? Oğlum nasıl vuruş ya? Azıcık güzel vurur insan. Tamam 60'lıksın da biraz da güzel vurur insan ya.
Played out to defence.
Gabriel Jesus. Gabriel. Gabriel. Verdi şimdi pasını Di Lorenzo. Di Lorenzo dikkat. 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 Aldım onu. Aldım onu. İşte bu.
Oh, and dispossessed there.
Linetti. Amersfoort nefis bir pas Bingham'a. Lan biraz koş lan, tamam.
They've taken it down the wing.
Orada kimi gördüm? Linetti'yi gördüm. Linetti. Linetti. Atamazsam. Şuraya oyna. Şımarma. Şımarma.
Surely now. He just couldn't keep it down.
Şımarmayacağım dedim. Yine şımarasım tuttu. İçeri giremedim bir türlü. Of.
See how close that one was to going in.
Bak şurada veriyorum. Ya kim bu Traore, kim yani, uzaya atıyor ya. Emekara mübarek. Babam mı Emekara'ydı ya? Ve ilk yarı bitiyor.
Goal was set at half time.
45 dakikanın sonuna geliyoruz.
Both teams need goals if they're going to win.
Maç bitiyor. Yani bu maçı kazanamazsak ben knockout. Ya reklamlar sizin ananızı. O zaman devam diyoruz ve ikinci yarı başlasın haydi.
It's the second half.
Başlasın mı başlasın.
So fresh changes have been made.
Değişiklikler yaptı Napoli oyuncuları ama yetersiz kalacak. Haydi bakalım. Bismillah diyoruz, başlıyoruz. Traore aldım onu.
Well cut out.
Sustum.
He dribbles the ball forward.
Ah be Bingham'ım be.
Oh, we've seen some big tackles today.
O top bir geçse o top var ya. Eyvah eyvah, yedik gol.
Osimhen with a great run.
Kaymazsam yedik golü. Evet yine kaydım da bir şey olmadı.
He's got the ball at his feet. Oh, what a great challenge.
Yapma ya. Azıcık topa kay ya. Buradan o gol atarsa ben.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Kvaratskhelia. Napoli'nin genç yıldızı. Kadife bilekli. Çıkarma çıkarma çıkarma. Tamam.
Vidal.
Tamam. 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 Buznic ama hiç koşan yok. Koşmuyorlar. Koşmuyorlar şu an.
This is Toure.
Ture. İbo Sanem benim Sanem gidiyor karşı karşıya. Sanem atmazsan gelme satılıksın yoksa Sanem.
With the ball. He's got the goal in his sights.
Sanem ve gol. Hayır 45 Lan nasıl değil?
Keeper glad to see that Would go wide.
Kamera var ya, göremedim gençler.
Time for a fresh pair of legs here then.
Dur nefesim gitti. Dur. <coughs> Sesim gitti. Püh, satılık Sane.
Keeper goes short.
Sane. Bay bay. Senin yerin yok.
Team are looking so relaxed.
Alamadım. Aldım onu.
He did well to win the ball back.
Aa, nasıl alamıyorum ya? Tamam çıktı.
Well, the players are warming up on the touchline.
Baskı güzel.
Is it time for a change?
Linetti. Manning. Şöyle bir pasım var. Şöyle bir pasım var. Arturo Vidal sakatlanmış ama Arturo Vidal.
All time, but they're on the front foot and going for goal.
Dikkat. Dikkatle izler miyiz?
He's taking the ball out wide.
Dikkatle izler miyiz? Şımarmayacağım. Dur şımarmayacağım. Şımarma şımarma. Dur şımarmayacağım. Şımarmayacağım.
What a chance! That's into the side netting. Goal kick. He looks hurt. The fans hope he can continue. Let's look at this attempt again.
Sen şakasın ya.
No wonder the players thought it was going in.
Şakasın sen ya. Ya 90 orada değil yalnız 90. Körsen bir şey falan verelim.
Short pass to the keeper.
Gözlük falan verelim sana. Gençler ben
It's late, but anything can still happen.
dakika olmuş 78. Bak başlığa ben son dakika golü yazmak istiyorum.
He's read that one absolutely perfectly.
Ve ben bunu istiyorsam yaparım abi. Abi ben bunu istiyorsam yaparım abi.
Oh, well intercepted.
Ya yapma ama top önünden geçiyor ya.
Set.
Gençler lütfen. Çık kaleci çık. Uzaklaştırma ama uzaklaştırma ya.
And the fourth official has indicated 2 minutes.
Ya çıkmasaydı. Dur dur. Ya yapma yapma.
Full time.
Yapma bitirme hocam ya.
Neither team managed to come up with a winner.
Hocam bitirme gözünü seveyim hocam ya.
Probably a fair result.
Neyse gençler ilk maç böyle oluyor. 0-0'lık eşitlik malum.
Well, that's definitely the right choice for me.
Rakip de zor.
He put in more than 100%, and the Man of the Match award is well deserved.
Traore yine bizim maçın adamı olmuş. O nasıl oluyorsa 5 milyon tane pozisyon kaçırdı. Bak mesela %36 Napoli oynamış, %64 biz oynamışız. Pozisyonlarımız var. Hiçbir de gol değil ya. Şut isabetine bak %0. %0 top kapma. Bu nasıl bir şey bak. %90 pas yapmışım ama şutum yani 0. Şut yok abi, şut yok şu an. Şut yok. Puan durumuna bakmak istiyorum. Bakmak istemesem de bakmıyorum şu an. Gol yenmeyen maç diye bana para veriyor da. Gol yememem gerekiyordu zaten. Kaçıncı puan? Dur neredeyim ben? Küresel mücadele kupası. Lan. Neredeyim ben? Lan geçtim mi ben? Aa bitirmişim ben şeyi galiba. Evet.
Bir dakika, bir dakika. Anlamadım ben, bir dakika. Bir dakika. Demek oluyor ki şimdi ben gruptan çıktım mı? Ben gruptan çıktığımı bilmiyordum. Ben gruptan çıktığımı bilmiyordum bak. Rakip Roma. Tamam neyse, diğer maça da başla diyoruz gençler. Haydi bakalım. Rakip Cardiff. Rakip Cardiff. Vallahi kadroda hiçbir değişiklik yapmadım. Traore sana bir şans daha veriyorum bak. Sana bir şans daha veriyorum. Ama bunu da değerlendiremezsen artık takımdan naş naş gidersin kanka.
And the fans are out in numbers. The kick-off moments away.
Rakip Cardiff. Adamların adını söyleyemiyorum. Bizim ligden bir takım.
Home team has gone with this lineup.
O yüzden bu takımı yenmemiz gerekiyor bak. Bu takımı yenmemiz gerekiyor. İlk düdük geldi, maça biz başlıyoruz. Haydi haydi, haydi Dream Fest'e haydi.
That's nicely played.
Haydi Dream Fest'e haydi. Petravius, Petravius, Petravius.
He's charging down the wing.
Petravius.
He's speeding down the
Dur dur dur. Hocam hocam. Hocam oha. Hocam.
defending there.
Bir şey demedim. Gol.
Is this a goal? He's put a shot well
Abi sen şakasın ya. Hırvatistan'dan oyuncu getirdik, şu golü atamıyor ya.
here. It looks like he's going to be called in for some extra shooting training.
Yapacak bir şey yok.
That first shot missed the goal. They'll have to sharpen up.
Yapacak bir şey yok gerçekten. Ben bir şey demiyorum. Şunu aldım ben. Aldım ben.
He steps up to steal the ball.
Alamadım ben. Dikkat. Grant. Grant yapma bebeğim. Yapma.
Flicked it forward.
Yapma. Yapma. Yedik golü. Helal sana Linetti. Linetti. Bak kameradan da göremiyor olabilirim. Bak öyle bir şey de oluyor olabilir.
He's got the ball at his feet.
Şuraya. O kadar tize çıktım ki bak. Bülent Ersoy bile benim kadar tize çıkmamıştır.
Finds his teammate. He loves to run with the ball.
Hocam offside yok. Ya çıldıracağım, yemin ederim çıldıracağım. Dakika 21, bir tane gol atsak iş bitiyor zaten, adamların pozisyonu yok. Doğru indir.
Volleyed forward.
Ya benim takım bitmiş gençler. Benim takım ya cidden yani cidden bitirmiş yani. Şuna bakın ya.
He dribbles the ball.
Ya şuna bakın ya. Cidden bitmiş ya. Takım bitmiş abi.
He's thrown the ball into the danger area.
Abertford.
Confident pass.
Hocam ya arkadan ittiriyor adam 2 saattir ya.
Collins wins. Oh, this is crisp passing.
Aldım onu. Aldım.
Good defending.
Ya yapma ama. Tamam. Tamam.
Oh, and dispossessed there.
Tamam. Tamam. Koş.
Atamazsan adam değilsin.
Opportunity. What a
Ya yeter. Kaleci senin eldivenlere.
Looking forward to seeing that great save again.
Şuna kurtar be. Adamın doğru dürüst kaleye isabet eden bir şutu var. Şunu çıkarma be.
Now, what can he do from here?
Neuer kesildi başımıza. Orta. Kafa gol. Oy gol vallahi gol. Gol vallahi gol, işte bu kadar. Niye dolu adamsın.
Target. His first goal for the club.
Seni aldım oyuncum. Göz saldırıyor, herkes saldırıyor.
What a moment.
42. dakika. Salla kafaları. Salla.
He found his spot and confidently headed it past the goalkeeper.
Salla. Salla kafayı salla. İşte bu. 42. dakika. Dovul'um benim Dovul. Patlattın yine yürekleri be. Hadi bakalım ne oldu? Cardiff üzüldün mü? Ha.
Playing the ball down the flanks.
Bunu diyormuşum diye gol yiyormuşum. Aldım onu.
Oh, he did really well there.
Aldım onu. Verdim şuraya ve ilk yarı bitiyor.
It's half time. It's still only 1-0.
Bitir hocam bitir diyoruz ve bitiyor.
Will we see more goals in the second half?
45 artı 1 bitiyor. Haydi o zaman bay bay Cardiff. Artık bitti. İkinci yarıdan devam ediyoruz. Son yarı haydi bakalım haydi.
This league encounter resumes now as we kick off for the second half.
Bastır Dream FS haydi. Dikkat. Aldım onu. Aldım onu ama aldım onu.
A lot of missed passes today.
Aldım onu. Çıktı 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 çıktı.
They'll have to improve.
Ben nereye atayım şimdi?
Throw in taken short.
Geri dönsen şöyle. Şu pasın güzelliğine bak ya. Kim o ya? Vallahi öpesim geldi şimdi onu.
Moving the ball about so well.
Şu ya bak. Tamam. Orada hiç kimse olmadığını sandım. Kamera kapatıyor ya ara sıra.
They're just looking to keep the ball.
İbo Sanem koş ama adamın arkasından götünden götünden girme artık ya.
Nice pass.
Takım bitti. Takım bitti gençler.
Great dribbling.
Ya adam yürüye yürüye bizim yarı sahaya kadar geldi de pasını attı ya.
They need to defend well here.
Adını söyleyemediğin takımdan gol yiyorduk az daha ya.
Oh, what a chance now to turn defence into attack.
Koş oradan ya ama koş yani koş ama ya. Geri fren yaptırma bana ya.
Passing has been so accurate.
Şu paslaşmaların güzelliği.
Lovely passing here.
Git attım önüme gidiyorum. Aldım onu, aldım vallahi aldım.
They want to add to their lead here.
Aldım. Vurdu gol.
He's on target.
Ya nasıl atamazsın? Oha!
It'll be interesting to see how close that actually was. It looked like it was going in. The fans are demanding more goals. This could turn into a rout.
Vallahi izliyorlar beni, cidden izliyorlar ya.
A close lead here, but the losing team can still salvage a win.
Ben tam şut çekeceğim anda adamlar bence o şut düğmesini dikme düğmesi olarak değiştiriyorlar.
They look threatening on the attack.
Çünkü ben çok az bir şey bastım ama dikti, ormana dikti cidden.
Well read.
Cidden böyle bir şey olamaz. İmkanı da yok. Yani izliyorlar cidden.
The ball's gone out of play.
Yani cidden izliyorlar bak. Şurada şurada birileri bak.
Oh, there's activity on the bench.
Parmağımı konduruyorum bak. Çift taraflı kameram bu.
Likely to see some fresh legs introduced shortly.
Aldım onu. Hop kandırdım. Şöyle bir de pasım var.
That's good link-up play.
Ya şakasın ya.
And he's won it back quickly.
Şakasın, harbi şakasın ya.
He loves to run with the ball.
Abo, abo. Adamın vurduğu yer yani mükemmel. Mükemmel şut çıkardın kanka, bravo. Alkışlayacağım seni. Bitir hocam, bitir bitir.
It's all over.
İşte bitti.
1-0 the scoreline.
90 artı 1 bitti.
They should have scored more, but they'll be pleased with the clean sheet.
Hemşerim bitti hemşerim hemşerim bitti hemşerim. İşte bu kadar. 1-0 yenmeyi başarıyoruz ama cidden bu maç çok fena hatalar yaptım.
Yep, no arguments there.
Bunu da söyleyeyim.
Great performance from a player who really is in fine form.
Maçın adamı Dowell seçilmiş tek golüyle. İşte 42. dakikada ilk golümüzü attık. Şut isabeti %50, yine %50, bir şey değişmemiş neredeyse. O zaman gençler abone olmanızı çok çok istiyorum. Abone olmanızı. Bu benim altın kuralım. Eğer beğendiyseniz aşağıdan like atmayı da unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.